annemin çantası. Hava çok güzel. Ne de olsa yaz ortası. Annem bizi parka götürüyor. Omuzunda kocaman çantası. Kaydırak salıncak derken pantolonumu yırtmışım ben. Kardeşimse çamura batmış. Giysilerimizi değiştirmeliyiz hemen. Annem çantadan çıkarıyor yedek giysileri. Beklemeden değiştiriyoruz üzerimizi. Hey bu çanta süper. Sanki biliyor gerekenleri. Bir de bakıyorum dizim kanıyor. Kaydırağın kenarına çarpmışım. Eski yaram iyileşmeden üzerine bir yenisini açmışım. Annem çantayı açıyor. Hop! Yara merhemi. Hop! Yara bandı. Belki de çantamız bir ilk yardım uzmanı. Artık güneş yakıyor. Gölgede dinlenme zamanı. Bu defa çantanın sürprizi güzel mi güzel bir öykü kitabı. Annem okuyor, biz de dinliyoruz. O anda midemiz gurulduyor. Demek ki acıkmış karnımız. Yiyecek ve içecekler çantadan. Tam da kurumuştu dilimiz damağımız. Şuradaki minik kedi pek aç kalmış besbelli. Çantamız acaba düşünür mü bu miniği? Kediciye süt mü? Aslan çanta, süper çanta. Sen çok yaşa. Annem diyor artık biraz deniz havası alalım. Motorla püfür püfür dolaşalım. Martılarla balıklar eksik kalmasın. Azıcık da onları doyuralım. Motorla bir güzel gezerken çantadan çıkıyor birkaç dilim bayat ekmek. Ufalayıp ufalayıp yem yapıyoruz. Balıklarla martılar bayram ede dursun. Çantamızla pek gururlanıyoruz. Dönüş yolunda motorumuz bozuluyor denizin ortasında kalmışız. Kaptan sakin ama biz yolcular pek heyecanlanmışız. Annem boşaltıyor çantayı, yırtıyor, açıyor yanlarını. Gözümüzle görmesek zor olurdu inanmamız. Muhteşem bir yelken oluyor bizim kahraman çantamız. Rüzgar bir güzel şişiriyor çantadan bozma yelkeni. Kısacık bir sürede iskelede buluyoruz kendimizi. Her şey yolunda gidiyor. Güzel bir yaz günü daha. Böylece sona eriyor. Bugün bir hayale kapıldım. Nedense çantamızı süper sandım. Sonunda gerçeği anladım. Aslında süper olan çanta değil. Her şeyi akıl eden benim biricik annem. Sevgisini tüm yüreğiyle hissettiren kahramanlarımız annelerimizin anneler günü kutlu olsun.